Arkadaşlar. Ben Utku ve yanımda Selami var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim haritada. Ben normalde kendime video için hazırlamıştım bu haritayı. Utku dedi ki gel senin haritada oynayalım dedi. Merak ettim dedi. Ben de tabii dedim, başımın üstünde yerim var dedim. Ve oyunu açtık. Yani benim map'i açtık. Bundan sonra da herhalde benim map'te oynarız diye düşünüyorum.
Yani büyük ihtimalle öyle olacak. Ben biraz bir taş kazayım.
Kanka Allah karşımızda da köy var. Ama arkadaşlar zombilerin köyü. Yani zombilerin köyü. Kanka bir tane daha şeyi bulsam, yün bulsam yatağımı yap.
Kanka zorluk normalde mi?
Evet kanka.
Evet tamam kanka.
Kanka ayarları göstersene ayarları.
Bir dakika.
İnanmayan olabilir.
Yani arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Vallahi açtırmam da arkadaşlar yani. Yani hani izleyenler için güvenmiyorum değil. Bazıları hile mile der. Ya canınız sıkılmasın boş boşuna. O yüzden yoksa
Kanka. Kanka ben bir az bir kanka direkt taş eşyalara geçeceğim vallahi şu an.
bunda
Biraz odun kasayım.
kanka bir tane beyaz koyun bulmam lazım sana. Bu arada arkadaşlar tam karşımızda da bir tane köy var. İşte dediğim gibi zombilerin köyü. Her tarafta ağ falan var. Ha, bir tane koyun bulsam. Aha buldum bile kanka vallahi.
<laughs>
Arkadaşlar bazı günler mesela şey yapabiliriz.
Yağmuru durdurdum bu arada.
Yani onu yapabiliriz. Işınlanma yapabiliriz. Bir de arkadaşlar sabah yapabiliriz. Başka haricinde hiçbir şey kullanmayız. Hile mile. Kendi eşyalarımıza, kendi şeyimize. Kanka bu arada ben ikinci katı da yaptım.
Tamam kanka iyi.
Hopla. Gördün zaten sen de ikinci katı. Daha temel yani daha temelini yaptım. Kanka senin hemen şeyin.
Ben de oynayabilir miyim?
Arkadaşlar evimiz bu kadar.
Hı?
Ama olsun.
Ben de oynayabilir miyim?
Yeter diyor Utku.
Omlete gir abi o zaman.
Omleti mi?
Kanka ah bu da senin yatağın.
Ha, yatak çok sevimli. <laughs>
Bana da yapın.
Kanka Yiğit de gelecekmiş. Ne diyorsun?
Kanka valla tamam bak iki tane koyunu buldum da üçüncüyü nasıl bulacağım işte. Üçüncüyü bulmak zaten çok zor. Ya yaparım yani, hiç sıkıntı yok.
Ben
Buluruk buluruk. Boş ver sen.
abi siz bulmanıza gerek yok. Ben başka bir yerde doğarım. Başka bir yerde doğururum ben. En azı.
Bize TP atacaksın ama.
Niye oğlum?
Kanka aşağıda
Kanka. Ha.
tane maden var.
Ben de iki tane koyun buldum kanka.
Oraya
Ben de şu iki koyunu kanka bir keseyim.
İyi tamam kanka, yani Yiğit'in şeyini yaptık o zaman.
Yatağım.
Ha, evet abi.
Kanka ben bir aşağı atlıyorum. Sakın sen gelme bak. Sakın gelme.
Kanka sen ne yapıyorsan yap, ben karışma. Hem yani.
Aa,
Çünkü kanka birimizden biri gitsin en azından.
ben gidince ben giderim.
Abim sen gitsen bile yapamazsın ki bir şey.
Abi 11'e girdim.
Senin daha taş şey
Abi 11.
Bir dakika bir arkadaşlar.
tahta şeyin bile yok yani.
Abi belki ben dedim nereye gideceğim? Neden? Çünkü ben elmas bulacağım.
Abim. He, şu an buldun Yiğit Elmas. Şu an buldun.
Bulurum.
Biz 2 yıldır bu oyunu oynuyoruz. Bir tane bile bulamadık.
Oğlum ben bir kere derine girdim bayağı bir.
Ben valla.
Tamam.
Elması buldum.
Oo kanka iki tane de oho dört tane demir buldum.
Tamam Yiğit inandım, tamam.
Oha! Kanka demirci mi olacağız yoksa? Utku ne diyorsun? Demirci mi olacağız?
Bir senlik oluyorsun. Bir selamelik oluyorsun.
Aa, giriyor giriyor.
Ben oluyorum. Uy bak. Tam bize göre istediğimiz şeyi yapabiliyorum.
Kanka yine yedi tane demir buldum lan. Ananı avradını ya. Abi gider misin?
Ne Yiğit Yiğit o.
Kanka Yiğit'in şeyini yapalım.
Ne?
Oha oğlum demirci mi olacağız lan? Ya ama.
Kaç gün çıktı? Ya ama işte kaç emir çıktı.
Abi.
Kanka en az 12-13 tane çıktı lan.
Tamam abi.
Abi ben sana nasıl TP atacağım?
Bana getir abim sen.
Ah.
Kanka hala çıktıkça çıkıyor. Dediğim kadarıyla çıktı valla.
Of of abi bir de abim.
Efendim gibi.
Sen al şunu. Abim bak Sen bu evde yaşayacaksın. Ben de kendime küçük bir minnak bir
Evde.
ha, evet bir ev yapacağım kendime.
Kanka yukarı kata yapsana kendi evini.
Kanka yok orasına bir şey yaparık ya.
Abi sana yatak vereyim mi? Selam bende mi yatacak?
Ben yapabiliyorum abim, ben yapabiliyorum.
Kanka. Oğlum 16 tane şey buldum.
Selam bende mi yatacak?
Demir buldum.
Evet.
Tamam ya.
16 tane bak.
Tamam kanka güzel.
Kanka vallahi videonun başlığı çıktı. Demirci olduk.
<laughs>
<laughs>
Aynen arkadaşlar demirci olacağız.
Kanka vallahi çıksın çıksın oğlum çıksın ya.
Aha, Ben madene giriyorum.
Hayır abim.
Bizim evin orada var ya oğlum küçük bir şey.
Ha, orayı ben yaptım işte. Kanka oradan çıktı zaten demirlerde.
Ben de bak oraya girdim zaten.
Abi
Bir.
Tamam oraya girin de benim olduğum yere girin gelmeyin yani.
şey bana.
Çünkü birimiz gittiğimiz zaman hepimiz gidiyor.
Senin nerede olduğunu bile bilmiyor ki biz.
Abi bir şey diyeceğim sana.
Efendim.
Ya şeyin yok mu?
Ne?
Oh.
Neydi? Taş kazman yok mu? Kazman.
Bekle ben sana bir sürü taş vereceğim Yiğit birazdan.
Çubukta mı?
Biraz odun da vereceğim ben sana.
Kanka.
Efendim kanka.
Oğlum.
Ya ne diyorsun?
Daha olur herhalde diye düşündüm.
Oha! Selami sen ne kadar derine girmişsin lan.
Ucu ucuyla. Kanka ben hala demir aramaya devam ediyorum.
Yiğit bak sen oraya gitme tamam mı?
Selami'yi izliyorum. Oha demirle kömür var.
Tamam olur kanka, ben de hey, taş kazıyorum Yiğit'e.
Ya Allah!
Kanka sen bize de kaz vallahi.
Abi
Kasıyorum kanka, kasıyorum.
ben kazacaktım.
Kanka kömürcü olmaya baş.
Gel Yiğit al taşlarını.
Anne!
Ver hadi.
Al.
Çubuklarımı da ver. Aman odunları ver neyse.
Bir dakika kanka ben mi geliyorum?
Abi çubuklarını yapma yapma.
İstemeyin ya. Onlardan dondurma oluyor işte.
Abim alsana şunları. Heh, tamam.
Tamam dedi.
Kanka bir TP at da kanka.
Yarın yarın. Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Selami bana tepe at Selami.
Kanka geliyorum bizim oraya.
Kanka Yiğit'e TP at.
Ama Ne kanka?
Yiğit'e TP at.
Tamam. Yiğit'in ismi ne ki oğlum? Cugur abi.
Evet. Burası ne oğlum?
Kanka senin evin nerede?
Bizim evin yanında direkt.
Bakayım. Aa iyi kanka. Hadi Yiğit yat abi.
Bekle.
Yiğit yatsana.
Ya abim hadi yat ya. Yiğit. Allah'ım ya sabah yap yapacağını.
Selam ben. Ben de mi yatıyorum?
Evet. Tamam.
Kanka şu yağmuru biriniz ya. Kapatın abi ya. Çok sinir bozucu bir şey yağmur. Kanka gelin de şurayı bir halledelim ya.
Kanka taştan mı yapacağız?
Nereye? Nereye?
Kanka vallahi taş olur. Oğlum bir sürü kanka 21 tane demir çıkmış.
Tamam kanka güzel valla.
Çok güzel. Güzelin adamı var lan. Kanka 21 7 28 ediyor. 18 tane de kömürümüz var. Kanka bu arada şu taş top. Kanka kaç tane taş topladın? Versene taş bana az.
Bütün hepsini harcadım ama bir tane var. <laughs>
10 tane. Ne yaptın kanka bir tane?
Ne?
Ne yaptın?
Şey kanka.
Bana verdi.
Bir kanka bir siteyim vardı. Tamam mı?
He.
Yiğit'e bak 30 tane verdim kanka.
Kanka dur bir dakika bir dakika. Şu demirler pişsin de bu şeyleri yukarıya alalım.
Neyleri?
Adını sen getir oğlum işte ya.
Tamam eşyaları.
Yukarıya alalım. Yok. Fırınlar oğlum.
He tamam. Fırın odası olsun diyorsun yani.
Kanka bura.
Ya olamaz ya.
Bura.
Bir yere düştüm ben. Ben şeyin Selami'nin düştüğü yere düştüm ben.
Nereye düştün Yiğit ya? Kanka benim kazdığım madene düşmüş Yiğit. Çık abim oradan.
TP at abim bana Yiğit.
Yok abi ben biraz kömür.
Kanka aşağıda maden var.
Ananı babanı.
Lan ikiniz de bana atın hadi hadi.
Buraya.
Kanka biz bence buraya bir merdiven yapalım ya. Güzel olur aslında bak.
Kanka şurada hemen maden var oğlum. Demir var yine burada.
Nerede oğlum?
Neredesin abi?
Burada burada. Kazma yapma. Dur şuradan azıcık taş vereyim lan. Allah. Yoksa kanka olmayacak bu.
Bak benim video kanka 15 dakikalık olmuş. Birazdan kapatırım diyeyim.
Yalnız kanka benim acilen bana bir yemek verin. Yoksa öleceğim.
Bende de yok ki.
Yemek yemek. Dur dur dur, bende vardı, bende vardı. İki tane pişmiş koyun eti.
Arkadaşlar bu bölümü beğenmezseniz beni bugün de üzersiniz. Yapmayın yani. Like atın.
Prim kasıcımız bu da arkadaşlar.
Sus lan.
Arkadaşlar vallahi biz söylettirmiyoruz, kendisi söylüyor.
Arkadaşlar ben kömürcüyüm ben. Sadece madende kömür kazıyorum. <laughs>
Kanka ben TP atıyorum.
Bana atma sakın.
Cugulur Reis'e atıyorum. Ne? Ya Yiğit.
Hı.
Lan oğlum keşke bana atmasaydın la.
Niye?
Çünkü ben burada kömür kazıyorum. Ben kömürcüyüm.
Kanka al al.
Oha şu taş.
Yiğit git oradan.
Bu taş ne işe yarıyor lan? Alayım bak. Ben buna çok güzel bir şey yaptım.
Hı. Aa, artık buraya da bir merdiven çektik sonunda.
Vallahi çok güzel oldu.
Aynen. Kanka.
Efendim kanka.
Ver onu, ver ver ver.
Ya abim bırak ya.
Kanka taş şu üstü bir kapatalım.
Ya ver.
Dur tamam. Al.
Allah'ım ya.
Al. Bende de o taştan vardı. Al, hepsini ver.
Ya niye alıyorsun? Allah'ım ya. Niye izin almıyorsun o zaman? Ben kazıyorum oradan Yiğit.
Kanka sende hiç taş var mı?
Ne yapacağım oğlum, kalsana sen de.
Kanka taş kazmam kırıldı oğlum.
Bir üç tane vereyim mi?
Ver ver. Kanka sen bana 6 tane versene. 6 tane ver. Ben 2 tane yapayım da. Yine sağlam alayım. Neredesin?
Ben madendeyim.
TP atsana bana.
Kanka bekle, demir buldum.
Aha. Kaz oğlum kaz. Bak bak ben seni burada izliyorum. Kanka yukarıya bak. Yukarıya bak. Bak bak.
Lan.
Buradayım.
<laughs>
Kanka al sana. <laughs>
Allah'ım ya Rabbi.
Kanka video kaç dakikalık oldu?
Video kanka 12 dakikalık olmuş.
Kanka gelin de hadi videoyu bitirelim.
Selamiye doğru git Yiğit.
Yukarıda mı?
Evet, Selamiye.
Ben yukarı çıktım çünkü.
Kanka sen de aman şey at işte.
Ben buyum Selamiye.
Tamam Yiğit.
Kanka yemeğim yok.
Gelin abi.
Yemeğiniz var mı? Yemek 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 yok.
Kanka işte fırın yapın abi, ben o yüzden diyorum size.
Kanka fırını ne yaptınız?
Yukarıda yukarıda.
Bende bir sürü kömür var abi.
Bakın. Kanka dur. İçine odun atayım ben.
Heh, sağ ol kanka valla.
Al kanka 9 tane şey oldu.
Lan oğlum bende kömür var kömür.
Hadi kanka bitirelim videoyu.
Ya abim boş ver kömürü ya, koyma.
Boş yer ben kömür mü kaçtım?
Hayır.
Aman ben madem kömürleri geri atıyorum o zaman.
Ya hayır.
Hadi kanka.
Ben hemen atıyorum. Bu
Kanka hadi videoyu bitirek.
Efendim.
demek ki boş yere kalmışım yani.
Bak Yiğit, oyundan atarım seni.
Lan öldü.
Kanka envanteri koru açık mıydı?
Ne kanka? Yo.
Aha.
Oh. Bir dakika kanka.
Kanka hadi şu videoyu bitirek.
Durun durun hemen. Ben atlıyorum aşağı.
Bay bay arkadaşlar.